Herkese selamlar. Ertan Taşdemir YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğer bu videoya şu an girdin ama hala kanalıma abone değilsen üç saniyeni ayırıp aşağıdan abone ol butonuna basmayı unutma. Şimdi videoya geçeceğiz. Kurye Günlüğü serimizin kırk bir, kırk iki, kırk, kırk ikinci bölümündeyiz. Yani tam tamına kırk iki bölümü geçtik. Birçok şey yaşadık. Birçok yeni şey eklendi hayatımıza. Yine ben bir önceki videoda şunu söylemiştim. Artık video atacağım demiştim. Şöyle bir sorunla karşılaştım. Ee, bunu daha önce sosyal medyada, Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da herhangi bir şekilde paylaşmadım. Şimdi diyeceksiniz bu elindeki bandaj ne böyle? Şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Ben geçtiğimiz bir on gün önce falan gece evde uyuyorum. Hiçbir şeyim yok. Sapasağlamım. Taş gibiyim, taş böyle. Eve gittim gece. Çayımı içtim, bilgisayarımın başında oturdum, oyunumu oynadım. YouTube'dan Ezel, Ramiz Dayı, Racon sahnelerini izledim falan derken uyuyorum abi. Sabah altı buçuk yedi sularında bir uyandım. Bak bileğimin şu üst kısmı böyle davul gibi şişmiş. Acıdan uyandım. Lan dedim ne oldu? Acaba dedim üstüne falan mı uyudum? Hemen kalktım gittim bir buz koydum. Biraz öyle buz tutup bekledim. Sonra buz elimin üstündeyken uyuyakalmışım. Saat on on buçuk sularında artık buz da erimiş, tamamen ölmüş. Ee, tekrar bir uyandım abi. Hala elim şiş. Morarmış böyle, şişmiş şu bileğimin üstü. Hemen koştum kalktım acile gittim. Tabii ki paramız olmadığı için özele gidemiyoruz. Zaten S G K'mız yok. Bağkur borcumuz var. Ee, bu arada kurye olan arkadaşlar, Bağkur borcunuz varsa özellerde muayene inanılmaz pahalı. Yani üç bin dört bin lira sadece minimum muayene ücretleri tutuyor. Bunun dışında bir de röntgene gönderiyor. İşte röntgen iki bin lira. Yok kan testi alıyor üç bin lira. O test bu test derken bak özel hastaneye gittin mi abi minimum on bin liralık olmadan çıkamıyorsun. O yüzden kesinlikle Bağkur borcunuz varsa, özel sağlık sigortanız yoksa özel hastaneyi tavsiye etmiyorum. Öyle bir hataya düşmeyin. Vallahi bir haftalık hak edişi bırakıp çıkarsınız. Ben de hemen Beylikdüzü'nde devlet hastanesinin aciline koştum. O gün de e, pazartesi günüydü, evet. Pazartesi günüydü. Beylikdüzü Devlet Hastanesi'nin acil polikliniğine hemen koştum. Gittim işte, bir baktım önümde yüz yetmiş kişi sıra var. Hay dedim yandık. Neyse abi bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Saat ben öğlen on iki buçukta hastanedeydim. Saat üç buçukta doktorun yanına girebildim. Girdim doktorun yanına. Ne oldu dedi. Dedim hocam böyle böyle sabah kalktım. Bileğimi dedim hareket ettiremiyorum. Böyle şiş. Sanırım dedim uyurken bir yere, duvara falan bir şeye çarptım. Yani başka bir açıklaması yok çünkü. Hani o günün, o gün zaten çalıştım. Sağlam bir şekilde eve gittim. Bilgisayarın başında oturdum. Yemeğimi yedim, çayımı içtim. Hiçbir şeyim yoktu. Sabah böyle oldu dedim. Şöyle baktı, elimi sağa çevirdi. Aa dedim acıyor. Sola çevirdi. Aa acıyor dedim. Sen dedi bir röntgene git gel. Röntgene gittim, çekildim. Sonra doktorun yanına geldim. Ne olmuş hocam dedim. Sen dedi şu etiketi al, yan odaya geç dedi. Dayı yan odaya bir geçtim, kolumu alçıya aldılar. <laughs> Ben şoklar içerisindeyim lan diyorum, ne olmuş olabilir? Gece uyuyordum. Meğer büyük ihtimalle benim yatağın yanında böyle tam duvarın sivri bir köşesi var. Büyük ihtimalle ben rüyamda ne gördüysem artık rüyamda birini mi dövüyordum, ne yapıyordum? Abi duvara vurmuşum ben böyle elimi, bileğimi ters bir şekilde. Ee, orada da işte şu bileğin üstündeki kemikte çok kılcal bir böyle yani küçük bir çatlak meydana gelmiş. E, alçıyı aldılar, ilaç falan yazdı, ağrı kesiciler, mağrı kesiciler. Dedim hocam ne olacak dedim, ben çalışıyorum dedim, sağ bilek bile kuryelik yapıyorum dedim. Bir hafta dedi, bir hafta on gün alçıda kalacak dedi, yapacak bir şey yok dedi. Yani istersen dedi şey yapalım dedi, bileklik taktıralım sana ama yine dedi kullanamazsın zaten, birkaç gün dedi sabit durması lazım, oynatmaman lazım dedi. Dedim yapacak bir şey yok. Alçıyı aldılar, geçtim eve, yatışa başladım. İşte bir haftadır yatıyorum. Şimdi alçıyı söktürdüm, çalışmaya başladım. Çünkü bir hafta çalışamamışım. Zaten bir ton zarar. E, şimdi bankalarda demiyor, aa Ertan'ın bileği çatlamış, Ertan otursun, bu ay ondan kredi taksitlerini almayalım demiyor. Mecburen ben de gittim en son işte bir haftanın sonunda alçımı söktürdüm. Şöyle bir bandajım var. Ee, çok fazla sıkıntı olmuyor. Çukurlardan geçince veya gidonu böyle sert tutarsam bayağı bir canım yanıyor. Onun dışında yani şu an e, ister istemez ağrı yapıyor. Cebimde ağrı kesiciyle geziyorum. Ağrı kesici attım sabah çıkmadan iki tane. Ya diyorum ya işte abi, bu işi yapıyorsan böyle sıkıntılar çıktığı zaman hani ben hep şunu derim. Beni takip eden birçok insan bunu biliyorlar. üç tane beş tane paket atmak için acele etmeyin. Bir kaza yaparsanız hani üç bin dört bin tane paketten oluyorsunuz. Bir yerinizi kırdığınız zaman diyorum ya. Yani bu da onun gibi bir şey. Şimdi bu beni bir hafta geriye attı. Evet, bir hafta çalışamadım. Ama aslında o bir hafta çalışamamanın acısı beni total borçlarımda nereden baksanız bir ay civarı geriye atıyor. E şu an ağrım var. İstediğim kadar verimli çalışamıyorum. Önümüzdeki bir, bir iki haftada böyle gidecek. Yani doktor dedi zaten ağrı yapar dedi. Soğukta ağrı yapar. Çok fazla yorarsan dedi. İşte motor kullanırken de bileği mecbur kullanıyorsun. Ben böyle gaza hafif hafif basıyorum. Böyle mesela bastım bırakıyorum, tekrar alıp tekrar basıyorum falan. Ön freni de buradan çok kullanmıyorum. İdare edebiliyorum bu şekilde ama <coughs> yani şu an yaptığım aslında zararlı bir şey. Kendime daha fazla zarar veriyorum. Ama mecburum. Özlem apartmanı burası. Ve sağ elimle sipariş taşımıyorum. Solla taşıyorum hep. Ee, ağır market siparişleri falan oluyor. Onları da solla taşıyorum mecburen. Ya bu şekilde idare ediyorum böyle ama şu an dediğim gibi bayağı bir zarar verdi bana. Ve bu da ben bunu sosyal medyada falan paylaşmadım. Aslında YouTube'da da paylaşmayacaktım da burası benim sonuçta kurye günlüğüm. Günlük hayatım yani. Hayatımda ne gelişmeler oldu, ne değişti, ne yapıyorum, ne kadar paket atıyorum, ne kadar kazanıyorum, başıma bir şey geliyor mu? E bunları paylaştığım bir yer. O yüzden burada paylaşmaya karar verdim. kırk iki.
Şunu da teslim edeyim. Bir de özel atama koymuşum, inşallah tutar. Hop. Abime baksana ya. Bunu da böyle sıkı sıkı sardım ama şu bant tutmuyor. Ee, şey yapıyorum. Sabah krem sürüyorum, sarıyorum. Akşam uyurken de sargıyı çıkarıyorum. Tekrar bir krem sürüp tekrar sarıyorum. Hani bilek minimum harekette kalsın diye. Şöyle bandı biraz bastırmam lazım. Bant çünkü çıkıyor. <clears throat> Hello. En son bir sipariş bırakıyorduk. Orada kalmıştık. Videoyu kestim. Ee, benim kız arkadaşım, yengeniz işten çıkmış. Onun yanına uğradım. Dedim on beş dakika göreyim, özledim. Öyle bir ayaküstü sigara içtik. Şimdi devam ediyorum. Bu bandajım çıkıyordu. Kendisi sağ olsun beni desteklediği için e, iki yüz T L karşılığında şöyle bir bant alıp <laughs> bandajımı bantladı. Şimdi devam ediyoruz. İşte biraz şey sürecindeyim, alışma sürecindeyim kolumun bu haline. Hafiften ağrısızı yapıyor, yapmıyor değil. Ee, elimden geldiğince işte yormadan çalışmaya çalışıyorum. Bir şekilde ya büyük ihtimalle ben artık şuna inanıyorum abi. Nazara geliyorum. Bak gerçekten nazara geliyorum. Tamam abi bak şimdi eyvallah R altım olabilir. Ee, Golf yedi buçuğum da olabilir. R K S scooter'ım da olabilir. Güzel bir hayat da yaşamaya başlamış olabilirim ama benim nereden nereye geldiğimi e, çoğu takipçim, yani bu kanalı açtığımdan beri takip eden bir sürü insan var. Onlar çok iyi biliyorlar. E, ben şu an geldiğim noktaya böyle bir anda gökyüzünden inmedim. Bir şeyler için çok fazla çalıştım, çabaladım. E, yavaş yavaş da bir şeylere sahip olmaya başladım. Sahip olabiliyorum, bir şeyler alabiliyorum, kendimi biraz geliştirebiliyorum. Buna niye insanların nazarı değiyor? Bunu anlamıyorum. Abi siz de yapın, siz de çalışın, siz de çabalayın. Ben günde on beş on altı saat çalışıp ondan sonra eve gelip iki üç saat video editleyip sabah yine üç saat dört saat uykuyla çıkıp paket atıyordum. Karda, kışta, yağmurda, doluda, her türlü hava koşulunda günde minimum on iki saat çıkıp şu motorun üstünde çalışıyordum. E çalıştım, çabaladım bir şeyler yapmak için. Sonunda yaptım. Yani nazar edeceğinize, kıskanacağınıza, yok işte sosyal medyadan parayı vurdu, şöyle oldu, böyle oldu muhabbeti yapacağınıza. Ulan siz de çalışıp siz de yapsaydınız. Niye yani neyin çekememezliğini yapıyorsunuz? Gerçekten insanları anlamak çok zor. Yani Neden ya? Abi çalışıyorsan, çabalıyorsan, adam olsan, tamam mı? Adamsan yani. Biraz <laughs> yani kalbini temiz tutabilen bir adamsan, kimsenin hakkını yemiyorsan, kimsenin hakkına girmiyorsan zaten bir şekilde bir şeylere sahip olabiliyorsun. Ama bu tür insanlar yani bu, aa bu sosyal medyadan parayı vurdu, götü kalktı, şöyle oldu, böyle oldu diye konuşan, şey yapan insanlar ya hiç bir boka sahip olamayacaklar. Olamayacaksınız abi, olamazsınız. İmkanı yok, olamayacaksınız. Ne kadar çalışsanız da, ne kadar çabalasanız da bok gibi bir kalbiniz olduğu için hiçbir zaman bir boka da sahip olamayacaksınız. Ot gibi yaşayıp ot gibi ölüp gideceksiniz. Yani bu böyledir abi, değişmez. Değişmez. Gerçekten bir şey istiyorsan adam olacaksın, çalışacaksın. Bir hayalin, hedefin varsa onun peşinden koşacaksın. Şartlar ne olursa olsun ilerlemeye devam edeceksin. Kendi önüne, kendi hayatına bakacaksın. Benim çevremde bir sürü e, durumu çok iyi olan tanıdıklarım, eşim, dostum, arkadaşım var. E, çok zengin, çok fazla parası olan insanlar tanıyorum. Atıyorum on altı on yedi yaşındayken ben e, altında son model arabası olan arkadaşlarım da vardı. Yani biz bir gün demedik ki lan bunun altında son model araba var, keşke bizde de olsa demedik ki. Onlar son model arabası gezerken ben spontanimle karda paket atıyordum yani. Ah. Bam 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 bam, buradaymış bam bam. Neyse işte ne diyordum abi? Şimdi ben on beş on altı yaşındayken hiçbir şeyim yokken e benim arkadaşlarımın altında son model arabaları vardı. Geziyorlardı, tozuyorlardı. Ben o yaşta da çalışıyordum. Sağa sola işe gidip geliyordum. Bir şeyler kovalıyordum. Para kazanmaya çalışıyordum. Ama hiçbir zaman demedim ya bunlar ne güzel arabayla geziyor, of benim de arabam olsun. Şöyle işte hiçbir zaman kimseyi kıskanmadım. Kimsenin malını, mülkünü, yaşamını, hayatını, bir şeyini kıskanmadım. Zaten şöyle bir şey de var ki ya Allah kime ne vereceğini biliyor abi. Gerçekten yani bu böyledir. Sen kalbini temiz tutmadığın sürece dediğim gibi yani ona nazar edersin, buna nazar edersin, onu kıskanırsın, bunu kıskanırsın. Ya o yapıyor ben niye yapamıyorum diye oturup sabahlara kadar ağlarsın ama yine de bir bok yapamazsın. Bu böyledir, hiçbir zaman değişmez. Şimdi bunu boş verelim. Boş insanların boş tavırlarını konuşmaya <laughs> gerek yok. Başladım işe, çalışabiliyorum, çalışacağım, çalışmaya devam edeceğim. Düştüğümüzü görmek isteyenler beklemeye devam etsin. Daha çok beklerler. <laughs> Oh. Bu yüzden uyuz oluyorlar bana ya. Çünkü ciddiye almıyorum ki. Hiçbir şeyi ciddiye almıyorum ki. İnsanların düşüncelerini, tavırlarını, hakkımda söylediklerini ciddiye almıyorum, umursamıyorum. Aslında bir insana verebileceğiniz en büyük cevap onu görmezden gelmek derler ya. Gerçekten öyle, biliyor musun bak.
Gelsin böyle malın biri konuşsun. Eğer tam şöyle böyle yok işte dokuz yüz bin abonesi oldu, götü kalktı, kendini bir bok sanıyor falan desin. Aynen kardeşim deyip gidiyorum. Bunlar da en çok buna zaten uyuz oluyorlar. Abi yapabiliyorsanız bakın. Ben hep şunu söylüyorum. Ya madem diyorsun ya işte şöyle yaptın, yok böyle yaptın, yok boş boş videolar çekiyorsun, şöyle yapıyorsun. Ulan tamam siz de yapın, sizi izleyelim. E yapın. Yani yapın. Siz daha iyisini yapın. Diyelim ki ya haklısın kardeşim, bak sen daha iyi yapıyorsun, sen daha güzel yapıyorsun. Ama yok yani ya gerçekten. Hani belli bir kitle var. Sürekli insanların modunu düşürmeye oynuyorlar. Bu kitleye çok fazla kulak asmamak gerekiyor. Çünkü gerçekten bir yerden sonra can sıkıcı oluyorlar. Böyle şey gibi düşünün. Sinek de küçüktü ya ama mide bulandırıyor. Aynı muhabbet. Bunlar sinek işte ama bok sineği. <laughs> Neyse şimdi ben bugün on ikide sistemi açtım. Çalışmaya hayatıma başladım. Büyük ihtimalle akşam on birlere kadar falan yardırırım diye düşünüyorum. Bugünkü hedefim otuz üç paket yine. Yani çok fazla kolumu yormadan atabileceğim sayı bence otuz üç. Tabii biraz da iş olması lazım. Şu anki gidişat kötü. Saatte üç paketin altındayım bu arada. Yani saatlik üç buçuk paket ortalamasına çıkarttığım zaman akşam ona kadar otuz üç atarım diye düşünüyorum. Ki inşallah öyle olur. Aksi takdirde gerçekten çalışmak zorlaşıyor. E, hava şartları da artık yaz ayları değil. Bakın üstümde uzun kollu bir şey var. E, çantamda yine mont içi var. Akşamüstü onu giyeceğim. Şu an hafiften böyle estiği zaman üşümeye başladım ama iki üç saat sonra gerçekten serin olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu an kaç paketim ben? altı tane atmışım. yedinciyi götürüyorum. Saatim üç. ona kadar yedi saat var. Saatte üç tane atsak yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz oluyor. Saatte dört tane atsak yirmi sekiz, yedi de buradan otuz beş. Yani saatte üç buçuk ortalamayla gitmem lazım ona kadar ki otuz üç taneyi rahat atayım. E tabi işler açılır. Saatte böyle beş falan atarsam otuz sekize giderim. Yani hedefim on ikiden ona on saat çalışmak. E, bu on saat içinde atıyorum yirmi dokuz otuzda kalırsam zaten otuz üçe tamamlıyorum. otuz üçü rahatlıkla geçersem otuz sekize tamamlıyorum. Çalışma sistemim bu şekilde. Bu ayardan böyle devam edeceğim. Fazla kendimi yormadan. Önümüzdeki hafta kısmetse böyle bir kırk sekiz elli dörtler gelir. Çünkü gelmesi lazım. Havalar serinliyor. Kış geliyor. Kışın yaz gibi olmuyor. Bazı şeyler değişiyor. Çalışma şartları zorlaşıyor. Hani evet iş artıyor. Kuryelikte kışın çok güzel paket var. Ama yazın olduğu kadar rahat çalışamıyorsun.
O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben burada videoyu keseceğim. İlerleyen saatlerde şöyle akşam altıdan yediden sonra tekrar bir kayda girerim. Videonun ilerleyen aşamalarından bahsederim. Saatlik ortalamaları konuşuruz. Ondan sonra da günü kapatır devam ederiz. Şu anda hala bu, buraya kadar gelip bak buraya kadar izliyorsan ve hala kanala abone değilsen çok ayıp kardeşim. Gerçekten çok ayıp. Seni şiddetle kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Dostlar şimdi günün sonuna geldik. Saatimiz akşam onu elli altı geçiyor. Son paketimizi ya otuzuncu paketi otu- <laughs> Yine konuşma engelli oldum. otuz üçüncü paket. Aa! Niye alkışladım ki oğlum ben? Bileğim acıdı lan. Of ya. Vallahi ağlayacağım şimdi ya. Zaten zor çalışıyorum. otuz üçüncü paketimi aldım. otuz üçü bırakayım. Gidiyorum abi. Kaç saat oldu? Ben kaçta başladım? on ikide başladım. Saat on bir. Arada bir yarım saat boşluğum vardı. on saat olmuş. Oğlum ondan on bire, on bir, on ikiden on bire on bir saate. Yarım saat boşluğum vardı, on buçuk saat. Nasıl on saat oluyor? Tuhaf. Trendyol yarım saatimi adamdan saymadı sanırım. Neyse işte on bir saattir ortalama çalışıyorum. otuz üçüncü paket teslim edeceğim. İyi ilerledim bence. Kötü değil. Yani ciddi anlamda iyi ilerledim. Ee, bu aralar video başında söylediğim gibi bileğim ağrıdığı için otuz üçü fazla geçmemeye çalışıyorum. Zaten işler de çok hızlı değil. Eskisi gibi değil abi hiçbir şey. Eskiden böyle on saatte sağlam çalıştın mı, yardırdın mı kırk beş elli tane paket atardım böyle var ya. Bir göğsün kabarırdı böyle, lan ne güzel çalıştım diye. Şimdi öyle değil. Pek çalışamıyoruz. O yüzden şimdi otuz üçü bırakıp ah, kapatıp eve gideceğim. Bu ara siparişi tekele getirdik. Şuradan da bir sigara çekeyim. Kafamız karışmasın ya. Hop. Poşetin dışını hep yağ yapmış ya. Sinir oldum. Elim yağlandı. Şurada mavi Nescafe Express var mı ya? Bir tane mi var? Bir tane kalmış. Alamam. Selamünaleyküm. Hoş buldum. üç yüz yirmi beş.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Şuradan bir kısa parlament alabilirsem. <laughs> Hızlı ticaret. Para gelmeden gidiyor. Kolay gelsin, afiyet olsun abi. Eyvallah. Allah. yirmi beş milyon bahşişimizi aldık. Sigaramızı da aldık. doksan beş liralık parlament bize yetmiş lira geldi bahşişle birlikte. Şu elli ile şeyi alt cebe alalım. Yukarıda çünkü büyük paralar oluyor üst cepte. <laughs> iki yüzlükler falan. Şimdi dediğim gibi otuz üçü bıraktım. Ha, teslim gireyim hatta, kaç para kazandık ona bakalım. Mola basayım. Bir dakika slotum var. O bir dakikada şimdi paket atar, ben ayar olurum. Ha, otuz üçü zaten atmışsın. otuz dörde gitmenin hiçbir mantığı yok. elli lira kazanmak istemiyorum şu an. Bahşiş aldım. Yeter bana. <laughs> Evet. Teslim girdim abi. Vallahi güzel, verimli bir gün oldu. Ben çok memnun kaldım. Hani bu ayarda gitse bile ben razıyım yani. Çok şükür. Ekmeğimizin, paramızın peşindeyiz. Çalışıyoruz yarınlar yokmuşçasına. Hop şöyle otuz üç yaptık. Şurayı yeniledim abi. on saatte otuz üç paket atıp iki bin yedi yüz T L para kazanmışız. Bu arada bugün efsane nakit aldım abi. Bak iki bin yedi yüz liralık sipariş götürmüşüm. Toplam bin üç yüz yirmi lira nakitim var. Aha da bak nakitlerimi çıkartacağım şimdi böyle bir tomar bak. iki, dört, altı, sekiz, on. Yemeğimi falan yedim yani. Sigaramı aldım. Ona rağmen bin lira cebime nakit para düşmüş. Bence çok iyi abi. Gerçekten bu arada çok iyi. E niye diyeceksiniz? Abi şimdi nakit para dönmeyince cebinde, hesabında da para olmayınca biz kuryelerin genelde parasızlık problemi var ya. Hep söylüyorum, kredi kartlarından yiyoruz. Haftalık harcamalarımızı, benzini, sigarayı, yemeği, ıvırı zıvırı, kahveyi, çayı, her şeyi kredi kartından giriyoruz. Ya onun kullanım ücreti... Onun telefon uçtu lan. Eyvah! iPhone on altı Pro uçtu. Oğlum aklım gitti. Ananı. Lan yüz milyar verdim oğlum ben buna, gidemezsin bir yere. Aa, tam takmamışım tutucuya. Tam var ya şu ayağımın dibinde kaldı ya. Abi az kalsın yirmi otuz bin liralık oluyordum. Nazar bak, yemin ediyorum nazar ya. Gözü olanın var ya, gözü çıksın. Harbi gözü olanın gözü çıksın. Bak sabahtan beri nazar diyorum. Bu da nazar. Her şey nazar abi benim başıma gelen. Neyse, para olmadığı için kredi kartlarından yiyoruz. Onun kullanım ücreti yok. Cartı yok, curtu yok, faizi, ıvırı zıvırı. Ödemiyorsun bir de. Asgarisini ödüyorsun, üstüne faiz biniyor falan. Hep bir problem abi. O yüzden cepte nakit para dönmesi her zaman iyi. Ben de elimden geldiğince nakit döndürmeye çalışıyorum bir şeyleri. Bu yolda da gidiyorum.
Şimdi günün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Cümleten seviliyorsunuz. Hala bak buraya kadar izliyorsan kardeşim ve kanala abone değilsen gerçekten çok ayıp. Lütfen otuz saniyeni, otuz saniye değil dört buçuk saniyeni ayırıp aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kurye Günlüğü serisinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aa, bileğim acıdı yine. <laughs> Çok kötü.